Yapılırmış herhalde.
Yaparlardı. Çok meraklıydılar.
Çok meraklıydılar.
Hatta biri dede. Ondan sonra Bakkal Yusuf.
Şimdi biraz daha onları sayar mısın? Böyle güreş yapanları hatırladığın kadarıyla düğünlerde, bayramlarda.
Güreş yapan he, bu en başta Hüseyin Kaplan.
Hüseyin Kaplan, he.
Ha, o çok meraklıydı. Bir de İlyas Aga, o da öyle küçük bir şey. Kılavuz İlyas Aga vardı.
Allah Allah.
Ha, o da ha, çok meraklıydı.
Bayram Kılavuz'un babası mı? Ha. Ha.
Bir de
Bu Hüseyin Saracoğlu Hacı başta gelen.
Sarı, ha, o da başta gelen. Başta gelen o.
Başka? Dede dediğin kim?
Başka Makinacı Şaban, o da meraklıydı.
Dede.
Ha, çok da kuvvetliydi.
Allah Allah.
90 kilo geliyordu.
Dede dediğin kim? Dede.
Sen nasıl biliyorum? Dedi. Ben orada herhalde yanıldım.
Neyse tamam.
Ha.
Tamam. Tamam. Hüseyin dede. Hüseyin Saracoğlu.
Ha, Saracoğlu.
Tamam.
Tabii dışarıdan da gelirlerdi. Ortaköy'den gelirlerdi.
Nerede yapılırdı güreşler?
Maşatlık.
Maşatlık'ta yapıldı.
Maşatlık'ta.
Ödüller verilirdi. Neler neler verilirdi mesela orada hatırlayabiliyor musun?
Tabii tabii. Bazen hayvan bile koç falan verirlerdi yani böyle.
Tamam. Tamam.
Ufak tefek.
Tamam. Köyün yetiştirdiği o dönemde böyle Molla Ahmet'in haricinde veya Molla Ahmet gibi şehirle, bürokrasiyle, devletle irtibatlı insanlar oldu mu hiç böyle asker yetiştirdi mi ya da valiydi, ne bileyim kaymakamdı.
Yok. Yok, hiç yok. Bu köyden işe giden Hasan Özçelik bir. Babası, dedesi. Hasan Özçelik.
Hmm.
O
Yani Hacı Seydi amcanın babası öyle mi?
tabii, tabii. Bir o, bir de Musa Şehirli İsmet'in abisi Yusuf vardı.
Ha, Musa Şehir.
Bir onlar dışarıda çalışıyor. Gerek kalan habire herkes çiftçilik, başka yok.
Ne iş yapıyordu onlar?
Onlar ne iş yapıyorlardı gidenler?
Bunun babası müteahhitlerdeymiş.
Dedesi.
Ha, dedesi müteahhitlerde, Erzincan'da bilmem işte artık ne iş yaptılarsa demiryolunda mı öyle bir yerlerde.
Ha. Hmm. Hmm.
Yani dışarıda işi gücü.
Karayolları.
Hmm.
Ha, dediğin gibi az önce vali Fahrettin Kerim buraya İstanbul valisi bir defa geldiğini biliyorum.
Hmm. Fahrettin Kerim Gökay.
Ha, Gökay.
Ha, buraya geldi ha.
Ha, buraya geldi.
Köye geldi ziyarete.
Onu hatırlıyorum.
Hmm.
Onu hatırlıyorum.
Çok çok güzel. Evet dede, köyümüzle ilgili gerçekten geçmişiyle ilgili çok güzel bilgiler aldık sizden.
Ha. Ha.
Şimdi bundan sonraki zamanda inşallah biz çocuklarımız, torunlarımız bu köyde yaşayacaklar, devam edecek.
İnşallah, inşallah.
Senin gelecekteki nesle söylemek istediğin tavsiyen, nasihatın ne var? Yani yarın öbür gün bu programı, bu CD'yi, bu filmi, kamerayı seyrettikleri zamanda ne söylemek istersin? Yani insanlara, gelecekteki gençliğe, nesle.
Cenab-ı Allah iyi nesil Allah yardım etsin.
Heh.
Başka bir diyeceğimiz yok.
Amin. Amin. Amin.
Fakat köyümüz nispeten gene her köyden de üstündür.
Öyle değil mi Hasan?
Evet, doğru.
Evet, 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 evet.
Her köyden üstündür. İki tane camimiz. 1900 bu cami 80'de betona atıldı ve kubbesi yapıldı.
Hı.
1948'de de bu cami temeli atıldı. 49'a hizmete geçti. Onu da söyleyeyim.
Hı. Peki 80'e kadar burada o eski kilisenin yerine yapılan camiyle mi devam edildi?
Onunla edildi.
Hmm.
Yani çatıyla.
Çatı yapıldı onun üzerine.
Çatı. Çatıyla.
Duvarları gene kilisenin duvarları olarak kaldı.
Tabii tabii tabii. Yalnız batı tarafından bir duvar yaptık. Kiliseyi kestik ya.
Hmm.
Kilise uzun mesela.
Büyüktü yani kilise.
Abi, diyelim ki bu uzun olsa buradan kestik. Cami burası, burası meydan oldu.
Peki. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hasan senin de Allah razı olsun.
Yeter ki yani iyi bir şey.
Çok çok bir bizim için kıymetli bilgiler oldu. Daha doğrusu
1941'de buraya asker geldi. Onu da söyleyeyim.
ne için? Asker.
Buraya yerleştik. 5 ay kaldı.
Öyle mi?
Tabii.
41.
1941 21 24 Nisan Pazartesi günü buraya asker geldi. Anladın mı? Ondan sonra şu karşıda Haydar Kemal'da sırtlarında oralarda yaz geçirdiler ve aynı sene 25 Eylül Perşembe günü buradan Yalova'ya Samanlı Köyü'ne gitti bu alay. Ve bu alay 1938'de İslahiye'den aşağı giriş yaptı.
Hmm.
Kurtarışta.
İslahiye.
Üçüncü tabur almış orasını. Onu anlatacağım şimdi. O da makbul ha.
Evet. Evet.
Bu sefer iki tane, bir yüzbaşıyı ve bir başçavuşu öldürmüşler oradaki Ermeniler. Anladın mı? Bir de şey söyledi bana. Orada bir arkadaş buldum. Aksaray'da.
Hmm.
Dedim sen askerliği nerede yaptın? Ben dedi Nevşehirliyim, buraya misafir geldim dedi.
Hmm. Hmm.
Konuşalım biraz dedim seninle ya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sen de askerliği nerede yaptın? 41. alayda dedim. 41. alay bizim Yalova'da dedim. Bırak ya inanmam dedi.
Allah Allah.
Anladın mı? Dedim bana bak. O alay oradan trene bindi. Bozüyük'te burada indirdi, oradan beri yayan geldiler dedi. Ya dedi o alay dedi 3. tabur dedi Antakya'yı aldı dedi. İslahiye'ye girdik. Orada bir yüzbaşımızı vurdular dedi Ermeniler.
Hmm.
Bir tane başçavuşumuzu da vurdular dedi.
Hmm.
Antakyalı yani Müslümanlar ne yapmış biliyor musun? Kimisi koca tosun hazırlamış. Kimisi koç hazırlamış. Kimisi koyun hazırlamış. Yani sancak geçti mi hemen keserlermiş bu askere, mutfağa.
Allah Allah.
Anladın mı? Oranın dedi, o adam anlattı bana, ben de buraya şey yapıyorum.
Hmm. Anladım. Evet.
Bütün kız, gelin, kadın her askerin boynuna sarıldılar diyor. Da kızım girdik işte ne bu? Sarıldılar, inmiyorlar. Çanta gibi boynumuza kaldılar dedi. O kadar sevinçler.
Sevinçmişler, sevinçler.
Anladın mı? Bak bunu da söyleyeyim size.
Evet.
Burada da anlatsam çocuklar dinlemiyor ama burada söylediğim zaman çıkacak <laughs> meydana.
Evet, evet. Doğru, doğrudur.
Bunun adı da Halil İbrahim'di. Bu adamın. Onu unutmuyorum. Aksaray'da anlattı bunu.
Demek ki burada ikamet eden o askeri birlik Antep'te, yani Islahiye'de,
Ha. Şeyden geldi, Antakya'dan, dört yoldan.
ha, dört yoldan.
Dört yoldan.
Orada mücadele etti, savaş verdi orada.
Savaş falan yoktu, oradaymış.
Ha, oraya gitmiş.
Ha, orada 41.
Pardon, tamam anladım.
alay.
Tamam dede.
O zaman
Yalova ile ilgili bilgi şey yapacaksın vesaire.
ondan başka daha iki alay geldi de biri bu Yeniköy Çalılığa geldi.
Hmm.
Bir tanesi de şeye geldi.
Hmm.
Atatürk'ün çiftliğine geldi.
Ha, Yalova'ya.
Şeyin altında, Elmalı'nın orada.
Evet.
Onlar sonra o sene hepsi Çanakkale'ye gitti.
Hı. Peki dede, biraz da Yalova nasıldı? Herhalde şu anda olduğu gibi şehir yoktu orada.
Yalova'nın büyüklüğü 1934'lerde Marakuyu Camisi'ni biliyorsunuz.
Hmm.
Cami değildi, mescitti. Anladın mı? Mescitti. Bir de aşağıda Rüstem Paşa Camisi var. Başka yok. Bundan sonra Girgin Okulu'nun olduğu yerde Yalova'nın hayvanları toplanıyor.
Müfettiş Hamdi Girgin.
Ha? Ha.
Ee,
Oradan yukarı ev mev yoktu. 1934'e kadar. Hatta 34'te Karamürsel Caddesi'nde bir ev yoktu. Romanya maceraları yerleşti oraya. Atatürk onları getirtti, Romanyalıları.
Allah.
Fakat o adamlar kayboldu. Herhalde Yalova'dan göç ettiler başka yere.
Hmm.
Anladın mı? Çok iyi biliyorum.
Hmm. Yerleşim o zaman şimdiki valilik binası çevresinde miydi? Neredeydi?
Valilik binası şeydeydi o zaman. Atatürk heykeli vardı ya.
Heykel. He he he.
Ha, onun denize doğru. Atatürk heykelinin olduğu yerde jandarma karakoluydu.
Hmm. O zaman heykelin oraları mıydı Yalova'nın yerleşim yeri?
Anladın mı? Tabii, tabii, tabii. O şimdi Çınarlı Park mezarlıktı.
Ee,
Çınarlı Park mezarlıktı. Çınarlı Park'tan sonra ne yaptılar? Verdiler o yukarıda şimdi Yalova'nın Fevzi Paşa mahallesi var ya, muhtarlık orada.
var Fevzi Çakmak. He he.
Oradan aşağısı da mezarlıktı. Onu da iptal ettiler. Şey yaptılar. Top sahası yaptılar.
Evet.
Anladın mı?
Evet. Bu Yalova'ya Atatürk'ün gelişiyle ilgili bir şey hatırlıyor musun?
Onu anlatacağım.
1934'te Atatürk ve İran Rıza Şah Pehlevi çok büyük bir dost bağlantı yaptılar.
Allah Allah.
O zaman Atatürk'le birkaç sene Termal'de köşk yaptılar, orada kaldı. Onun bir bölük süvari birliği vardı. Kiraz'ın altında çayırlar vardı. Orada yani onların muhafazasıydı.
Hmm.
Savarona gemisiyle geldirdi.
Savarona.
Bir de kurnazlığı vardı. Eğer ki Atatürk gelirken Savarona ile geliyorum derse bil ki Bursa'dan taksiyle gelecek. Bursa'dan taksiyle gelecekse Savarona ile geliyor.
Allah Allah.
Bak bunu da duyun.
Tamam.
Ve Atatürk'ü Yalova'da resmen yüzünü göremedim. Yalnız 7 taksi oturmuş.